Evet, hattımızda Zafer Bey var, bizi Manisa'dan arayan. Alo.
Alo, merhaba.
Merhaba Zafer Bey.
İyi akşamlar diliyorum.
Ne harcamak istiyorsunuz ve ne kadar?
İnan ki bir on dört bin liralık bir araç almayı düşünüyorum. Fakat e, size bir danışayım dedim.
on dört bin liralık bir araç almayı düşünüyorsunuz. Manisa'dan arıyorsunuz. Havalar nasıl Manisa'da?
Manisa, Manisa Soma. Havalar çok güzel, çok sıcak hava var bugün burada.
Çok sıcak, evet. Burada da öyle. Peki e, neden alıyorsunuz?
Evet.
Biraz sizi tanıyayım. Çocuk var mı? Aile? Neden alıyorsunuz bu arabayı?
Evliyim, iki çocuğum var.
Allah bağışlasın.
E, teşekkür ederim, sağ olun.
Bu on dört bin liralık arabayla ne yapacaksınız?
İnan ki hem özel kullanacağım hem işlerimde kullanmayı, işimde kullanmayı düşünüyorum.
Peki hemen gelin bakalım e, para durumuna, para durumunuza. Bugünkü para durumunuz on dört bin liralık bir araba almak için müsait mi değil mi? Ne kadarlık bir geliriniz var?
Şimdi benim gelirim e, belli olmuyor. Bir e, termik santraline çalıştığımız için bazen on dört bin liralık oluyor, bazen yirmi bin liralık oluyor.
Evet.
Mesela bu sezon düştü. İki aydır on bin lira veya on bin liranın altında alıyorum.
Peki takribi olarak ne kadar diyelim şimdi? Bir dediniz on bin lira, dediniz yirmi bin lira, yirmi beş bin lira. Senelik geliriniz?
Ya takribi olarak şimdi bir şey söyleyemem çünkü takribi olarak gelen bir şey yok. Yani ama e, mesela ortalama bir on iki bin diyebiliriz.
Peki. Giderleriniz ne kadar Zafer Bey?
İşte giderlerim e, nasıl söyleyeyim size, kooperatif içerisinde kesilen mesela e, faturada gösterilen bir iki bin lira giderim var.
Şimdi pardon Zafer Bey, benim, benim kafam karıştı.
Artı iki bin,
Burada biz sizin ev bütçenizi mi konuşuyoruz yoksa iş bütçenizi mi?
e, benim zaten bir bütçem var, o da iş bütçem.
Bir bütçesi. Eve ne oluyor? Çocuklar var, hanım var, ona ne oluyor?
Ya şimdi onu da söyleyeceğim ben. <laughs> Yani hepsini ben size söyleyeceğim, siz ona göre bir şey çıkaracaksınız. Mesela ben diyorum içeriden kesilen iki bin lira var yani işimde. Zaten o para komple bizim hesabımıza yatırılıyor.
Peki.
Şimdi önce içeriden kesilen para var.
Peki şöyle yapalım Zafer Bey.
Dışarıda elimize kalan para var.
Zafer Bey şöyle yapalım. Benim sizden bir ricam var. Bundan sonrası için ev bütçesi ve iş bütçesini bıçak gibi, bıçakla ayırır gibi ortadan ikiye ayıracaksınız.
Buyurun.
İki tane hesap yapıyorsunuz. Bir tanesi iş hesabı, bir tanesi de ev.
Şimdi ben önce size bir iş hesabı yapayım isterseniz.
Evet, şimdi şöyle yapalım. Ben size anladım. on iki bin liralık bir geliriniz var. bin iki bin liralık bir giderleriniz var.
Evet.
Borç var mı?
Toplam vereyim beş bin lira çıkarım var.
beş bin lira, yani on iki bin lira geliyor. bin iki bin lira gidere gidiyor. Bir de beş bin lira da borçlara gidiyor, öyle mi?
Doğrudur.
Peki, birikim var mı?
Birikim on bin lira gibi bir şey.
on bin lira paranız var.
Evet.
Ve on dört bin liralık bir araba almak istiyorsunuz.
Bir araç alım. Doğrudur.
Şimdi e, ben bugün size e, Zafer Bey, e, bugün size on dört bin liralık bir araba için Onay veriyorum ama e, zorlandım onayı verirken. E, çünkü notunuzdan da bayağı bir şeyler okumaya çalıştım. Burada bir söz almak istiyorum sizden. Bu aile ve ev, e, aile ve iş bütçesini ayıracaksınız.
Buyurun.
Ve e, burada söz vereceksiniz ki bu e, yaptığınız yatırım, iş yerinize yatırım diye bu an, alıyorum ben bunu. Çünkü e, taşımacılık...
Şimdi Özlem Hanım, ben bir şey daha, bir anekdot düşebilir miyim?
Buyurun.
Sizin mesela geçen bir programınızı izledim. Birkaç arkadaşla birlikte oturdunuz, bir eğitimden bahsettiniz. Para, e, parayı iyi kullanabilme eğitimi herhalde.
Evet.
E, ben orada çok e, bir böyle tabii dinlediğim için yani öyle imrendim daha doğrusu o insanlara. E, öyle bir ortamda bulunmak e, çok isterim. Çünkü ben hani e, ticari kapasitemin olduğunu düşünüyorum. Fakat kısıtlı olduğum için yapamıyorum. E, hani biraz da eli açık olduğum için e, parayı tutma olarak da başarısızım.
Evet. Evet. Sizin, siz bir girişimcisiniz ve çok gençsiniz. otuz yaşındasınız, girişimcisiniz.
Evet.
Dolayısıyla bundan dolayı ben size on dört bin liralık işiniz için alacağınız arabaya onay verdim. Ama bu sözleri istiyorum ama bütçenizi tutmanızı istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Birkaç ay sonra lütfen bana e-mail yazın ya da telefonla arayın e, televizyon programımızı ve söyleyin bütçe oldu mu, ayırdınız mı?
Muhakkak.
Haber bekliyorum.
Ya, yakın takipçiniz ol, olacağım. E, bundan emin olabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Programınızdan dolayı size başarılar diliyorum. Böyle program yaptığınız için de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim.